Turkish Power'dan hepinize mutlu geceler sevgili izleyiciler. İkinci bölümle karşınızdayız. Ankara etabında Joe Legend'la Murat Bosporus arasında büyük heyecan kıtalararası kemer maçı.
Ben kemeri vermek zorundayım. Gelebiliyor mu, gelemiyor mu? Burada adalet önemli. Sayman lazım.
Joe Legend ona kadar say demişti hakeme ama ona kadar saymadan Murat Bosporus gelmişti. Neden yavaş saydın diye de hakeme kızmıştı. İşte maç başladı sevgili izleyiciler. İşte Joe Legend'la Murat Bosporus arasındaki kıta arası kemer mücadelesi ekranlarınızda. Joe Legend Kanadalı sevgili izleyiciler. Murat Bosporus Almanya'da yaşıyor. Münih'te yaşıyor sevgili izleyiciler. Joe Legend W W F'te, dünyanın birçok organizasyonunda, T N A'de ringe çıkmış usta bir Amerikan güreşçisi, profesyonel güreşçi. Murat Bosporus rakibini bariyerlere gömüyor. Şimdi ringin köşesine doğru getirdi. Back chop. Murat Bosporus çok sert bir back chop yapıyor. Sert bir kol darbesi. Suplex peşindeler. Ve bakın betonun üzerinde. Müthiş bir suplex. Back suplex yaptı. Murat Bosporus aldığı dirsek darbesiyle kendini kaybetmeye başladı. Ve Joe Legend. Joe Legend geliyor. Ah, ah, inanılmaz bir darbe Murat Bosporus'a. Ringin dışında devam edecekler gibi görünüyor. Aldı, o da bariyerlere vurdu Murat Bosporus'u. Ankara'da Atatürk Spor Salonu'nda büyük heyecan. Az sonra Kayseri etabı. altı bin beş yüz kişi önünde olağanüstü bir Turkish Power Wrestling izleyeceksiniz az sonra. Ve bir anda kendini direkte buluyor. Çok acı çekiyor olmalı Murat Bosporus. Karşılıklı dirsek darbeleri birbirlerine. Sert yumruklar. Ve bir anda eye poke yaptı sevgili izleyiciler. Joe Legend baktı ki olmuyor. Sertte bir tekme attı tam kafasına Murat Bosporus'un.
Seyirciyi çıldırttı. Gecenin başında sevgili izleyiciler. Bu arada Murat Bosporus aldı onu. Spinebuster'a gidecek. Sit out Spinebuster. Ama o da duramıyor ve süper bir tekme atıyor. Çok etkili bir tekme. Murat Bosporus kolay kolay pes etmeyecekmiş gibi. Şimdi ona kadar saydıracak. Şimdi on diyecek. Joe Legend dağılmış vaziyette sevgili izleyiciler. Kaldırdı. Bir kez daha ringin ortasına gömdü. Ve inanılmaz bir elbow drop geldi. Şimdi tuş girişiminde bulunuyor. Hakem sayıyor. Oldu mu olmadı. Ah gitti. Kıtalararası kemer kimin olacak? Turkish Power Wrestling tarihinde kıtalararası kemer ilk kez kimin olacak? Kanadalı'nın mı? Yoksa Murat Bosporus'un mu? Murat alıyor mu? Hayır, olmadı. Bir back suplex daha. Murat Bosporus gerçekten halsiz kaldı bu saniyelerde. Şimdi bir kuvvet topladı ki gitti clothesline'a yatırıyor. Tribünlerde büyük coşku var, Murat'a destek var. Joe Legend harika bir süper suplex. Profesyonel güreş adına ne var ne yok hepsini burada yapıyorlar. Şimdi moonsault'la atladı üzerine ama boşluğa atlıyor. Şimdi Murat Bosporus tepeye çıktı. Frog splash yapacaktı. O da boşluğa atlıyor. Harika bir maç sevgili izleyiciler. Başkent böylesine bir maça tanık oluyor. Ve şimdi Flying Leg Drop yaptı. Şimdi saymaya başladı hakem. Joe Legend mı kazanıyor? Hayır. Murat'ın bakışlarından bir an için korktum. Acaba maçı veriyor mu diye halsiz bekliyordu çünkü. Şimdi iplere gitti. Ve üzerine atlayarak bir darbe. Running Lariat yapıyor. Şimdi hakem saymaya başladı. Joe Legend kemeri almaya çok yakın mı? Hayır, bravo. Bravo Murat Bosporus.
Şimdi tuş pozisyonuna getirdi. Harika bir köprü kurdu. Şimdi hakem Cenghizs Han saymaya başladı. Cenghizs Han sayıyor, olmadı. Aslında burada daha çabuk saymalıydı. Maç bizim olmalıydı. Cenghizs Han biraz ağır davrandı hakem. Şimdi S T O ile yatırdı. İşimiz çok zor sevgili izleyiciler. Ama olmadı tuş. Bir başka pozisyondayız. Attırdı kendini. Tam frog splash zamanı sevgili izleyiciler. Haydi Murat, çık oraya. Çık ringin tepesine bitir işi. Az sonra Kayseri etabı var. altı bin beş yüz kişi önünde. Olağanüstü bir heyecan ve süper. Harika. Murat Bosporus frog splash'le katladı üzerine. Hakem ikiyi vurdu. Haydi üç olsun ve kıtalararası şampiyon. Murat Bosporus kazanıyor sevgili izleyiciler. Olağanüstü bir mutluluk yaşıyor Murat Bosporus. Kendi vatanında şampiyonluğa imza atıyor. Bu kemeri dünyanın dört bir yanında korumak isteyecek şimdi. Fransa'da, Japonya'da, Amerika'da her yerde bu kemeri koruma hakkı var. Turkish Power kemerini tüm dünyada korumak için maçlara çıkacak.
Yeah.
Zafer bizim oluyor.
Das ist der Impact, seine Show beginnt jetzt. Denk nach, bevor du ein Fuß in diese Höhe setzt.
Kayseri'de Lovki ile mücadele etme hakkı kazanıyor.
Murat Bosporus, ist es deinem doch bewusst, gerade wenn du nicht dran denkst, nimmt er dich dann doch zur Brust.
Dünya ünlü star Kaval olarak da biliyorduk. Lovki ile maç yapacak Kayseri'de.
Türkisch Suplex, egal was du tust jetzt.
Kayseri etabı birazdan.
Wo du noch gerade standest, sieht man einen Blutfleck. Warum kommst du dir denn immer noch so hart vor?
Sine beş farkıyla izliyorsunuz karşılaşmaları sevgili izleyiciler.
In deiner Heimat ist Ringen Nationalsport.
İnternetten, Avrupa'da, Türkiye'de, her türlü karasal yayıncılık, kablolu yayın, dijital platform, her yerde Sine beş farkıyla net bir şekilde izleyebiliyorsunuz.
Er kommt mit E K O Nummer eins Ringstyle und der Testosteronspiegel steigt. Von München bis Istanbul. Nächstes Jahr vielleicht in Amerika mit einer vernünftigen Bitch am Pool. Er ist die Ein-Mann-Artillerie.
Dünyanın neresinde olursanız olun, işte Türk bayrağına aşık bir adam Murat Bosporus.
Du musst mit deinen Jungs jetzt zur Paartherapie. Das Viertel